www.tvturknet. Sesini dünya duysun.
Bugün 4 Ekim 2023'te tvturknet ekranlarından herkese selamlar. Gün sonu programından ben Fatime Zeynallı. İlk haberimizden başlıyorum. Sancaktepe'de pazartesi günü kaybolan 3 kardeşin cansız bedeni inşaatın Sudoğu temelinde bulundu. Kahramanlar operasyonları kapsamında 15 ilde 37 şüpheli yakalandı. İçişleri Bakanı Yerlikaya, Ağrı'da sınır ötesine kaçmaya çalışan ve arama kayıtları bulunan iki terörist etkisiz hale getirildi bilgisini verdi. MEB'ten bir haberimiz var. 19 Kasım'daki öğretmenlik kariyer basamakları yazılı sınavı çevrimiçi yapılacak. İçişleri Bakanlığı'ndan bir bilgi. Pazar günü bakanlığımıza saldırı girişiminde bulunan ikinci teröristin PKK-KSK üyesi Özkan Şahin olduğu tespit edildi. Akdeniz'de Samandağ açıklarında 4 büyüklüğünde deprem meydana geldi. Cumhuriyet tarihinin en yüksek Eylül ihracatı. Ticaret Bakanı Bolat, Eylül'de ihracatımız yıllık %0,3 artışla 22 milyar 670 milyon dolar olarak gerçekleşti. İstanbul'da sabah saatlerinde metrobüs durakları ile üst geçitlerde uzun kuyruklar oluştu. Sancaktepe'de Sudoğu temelde cesetleri bulunan 3 çocuğun babası suç duyurusunda bulunacak. Okulun dibinde sırf benim çocuğum için değil, herkesin çocuğu için orada bir ihmal var. İtfaiye erlerinden biri şehit oldu, diğeri entübe edildi. Ankara'nın Keçiören ilçesinde 7 katlı binanın zemin katında çıkan yangında itfaiye erleri dumandan zehirlendi. Irak'ın kuzeyinde Metina, Garahakur, Kandil ve Asus'a düzenlenen hava harekatının ayrıntıları ortaya çıktı. Savaş uçakları 3 üstten kalktı. 140 kilometre derinlikte terör hedefleri vuruldu. İlk uçağı ve İHA'lar da görev aldı. Azerbaycan Türkiye'nin de katılması şartının kabul edilmemesi nedeniyle Ermenistan, AB, Fransa ve Almanya ile İspanya'da yapılacak görüşmeye katılmama kararı aldı. Yakında öleceksin dediği kadın bir gün sonra hayatını kaybetti. Brezilya'daki olayda ölen kadının falcının verdiği çikolatayı yedikten sonra rahatsızlandığı ortaya çıktı. PKK-YPG'nin tesisleri meşru hedefimizdir. Üçüncü taraflar uzak dursun. Dışişleri Bakanı Hakan Fidan, Irak ve Suriye'de PKK ve YPG'ye ait olan bütün altyapı, üst yapı, enerji tesisleri bundan sonra güvenlik güçlerimizin topyekün meşru hedefidir. Üçüncü tarafların PKK-YPG'li tesislerinden ve şahıslarından uzak durmasını buradan tavsiye ediyorum. Silahlı kuvvetlerimizin bu terör saldırısına cevabı son derece net olarak ve böyle bir eylemi gerçekleştirmeklerine pişman olacaklar. Hakan Fidan, Ankara'daki terör saldırısı sonrası Irak ve Suriye'deki terör örgütü PKK ve YPG'nin kullandığı tüm tesislerin Türkiye'nin topyekün meşru hedefi olduğunu söyledi. Eylül ayı enflasyon verilerinin ardından memur ve memur emeklilerinin 3 aylık maaş artış oranı belli oldu. tvturknet olarak sizlere Azerbaycan'dan tüm önemli haberleri sunduk. Yarın aynı saatte gün sonu programında görüşmek üzere. Ben Fatime Zeynallı. İyi akşamlar.